Yavru muhabbet kuşları yuvalığın folluğunu değiştirirken emaneten koyduğum kutudan firar etti. Şu an hepsi koltuğun altında takılıyorlar. Muhtemelen büyük ve sulu kakalarını halının üstüne yaparak etrafı da pisletecekler ama olsun. Hepsi de çok tatlılar. En büyükleri 1 aylık. Diğerleri de ondan 2 gün 3 gün, 2 gün 3 gün daha küçük durumdalar şu an. Gelin bakalım buraya. Nereye kadar gideceğiniz? Gelin çabuk buraya. Firari bebekler. Gelin, orada yiyecek bir şey yok. Gelin çabuk buraya. En kısa zamanda yeni gelişmelerle yavrular hakkında bir video daha hazırlayacağım arkadaşlar. Bu biraz hızlıca oldu. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.